Sevgili izleyenler, F TV ekranlarında Amatörün Sesi programında buluştuk. Programa katkı sunan Çınar Kuyumculuk, Yunus Emre Şenel ve Çelebi Mobilya, Fatih ve Recep Çelebi'ye canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Amatörün Sesi programında sevgili takipçilerim, Bölgesel Amatör Lig'den söz edeceğim. Tesis konusunu ele alacağım. Daha sonra ise ligden çekilmeler var. O konuyla ilgili görüşlerimi açıklayacağım. Öncelik Bölgesel Amatör Lig. Biliyorsunuz şehrimizi iki takım temsil edecek. Bunlardan bir tanesi Batlamaspor geçtiğimiz yıl bu ligdeydi ve 1926 Bulancakspor şampiyon olunca ligde kalmayı garantilemişti. Niçin olduğunu da söyleyeceğim. Ardından Yeniyolspor geldi. Yeniyolspor'da süper amatör kümede mutlu sona ulaştı ve Mavi Beyazlar bu sene bölgesel amatör ligde mücadele verecekler. Niçin Batlamaspor ligde kaldı? Statü gereği. Eğer 1926 Bulancakspor ikinci veya diyelim üçüncü olsaydı, Batlamaspor dördüncü olsaydı küme düşecekti. Birçok kişi öyle şey mi olur diyecektir. Evet, böyle. Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu karar var ve o kararın altında da birçok kişinin imzası var. Yıllardan bu yana bu devam ediyor. Ha, burada Türkiye Futbol Federasyonu'nun suçu olduğu kadar tabii ki kulüp idarecilerinin de bir hayli suçu var. Çünkü şu ana kadar ne hikmetse buna itiraz eden çok az sayıda kulüp ve kulüp idarecisi gördüm. Türkiye genelinde bir araya gelemiyorlar, toplanamıyorlar ve sonrasında da arka bahçelerde konuşmalar yapıyorlar. Onun da bir önemi, bir ehemmiyeti olmuyor. Türkiye Futbol Federasyonu siz böyle yaparsanız biz de işte yolumuza bu şekilde devam ederiz diyorlar adeta. Yani düşünün şimdi Bulancak ve Batlama'yı bir kenara bırakalım. Trabzon'dan, Ordu'dan, Samsun'dan, Kastamonu'dan, Kırşehir'den aklınıza hangi il gelirse oradan iki takımı koyalım ve bu iki takımdan bir tanesi üçüncü olsun, bir tanesi dördüncü olsun. Arada bir puan da fark olsun. O alttaki küme düşmek zorunda. Başka yolu yok. Bunun düzeltilmesi gerekiyor ama hala da düzeltilmiş değil. Yeni Yol ve Batlamaspor şu anda hazırlıklara başladılar. Biliyorsunuz Batlama son dakikada ücreti yatırdı. Onlarda da bir takım problemler var ama bu problemler öyle küçük değil, büyük çaplı problemler. Oğuzhan Başkan elinden geleni yapmaya gayret gösterdi. Yoruldu, çabaladı, bir yerlere getirmek istedi Batlamaspor'u, getirdi de ama devam etmedi, etmeyecek de. Zaten bundan sonra da sıcak bakmayacaktır bu tür işlere ve onun yerine Volkan Akar ismi geçiriyordu. En sonunda da zaten koltuğa oturdu. Kendisiyle de geçtiğimiz günlerde bir görüşme yaptım ve ona tavsiyelerde bulundum. Umarım bunlara uyarlar diyorum. Çünkü burası bölgesel amatörlük, büyütmeye gerek yok. Oyunculara büyük meblağlar vermeye gerek yok. Özellikle de yerel oyuncuları, yani kendi memleketlerinden oyuncuları seçin diyorum takımlara. İşte o zaman bir yerlere varılabilir. Yoksa yine sonu hüsran olur. Batlamaspor'da şu anda teknik adam konusunda Selahattin Ceylan'ın ismi geçiyor. Farklı isimler de var. Onu da belirteyim sizlere. Yeni Yol Spor'da Hüseyin Tomak'la anlaşmıştı. Ama ne olduysa oldu. Daha sonra Adil Tozlu'ya bir teklif yapıldı ve Adil Hoca Yeni Yol Spor'a bir kez daha geri dönüş yaptı. Bakalım süper amatör kümede iyi işler çıkarmıştı. Bölgesel amatör kümede neler yapacak onu da bekleyip göreceğiz sevgili takipçilerimiz. Şu anda Yeni Yol Spor'da ve Batlamaspor'da oyuncu arayışları var. Ve benim buradan onlara tavsiyem açılmayın. Bütçeler çünkü aşıldığı zaman ne yazık ki bir hayli zor durumda kalacaksınız. Onun için ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyorum sevgili Batlamaspor ve Yeni Yol Spor idarecilerine. Amatörün sesi tüm hızıyla devam ediyor. Çınar Kuyumculuğa ve Çelebi Mobilya'ya bir kez daha teşekkür ediyorum katkılarından dolayı ve en önemli konuların başında geliyor tesis, tesis, tesis. Yıllardan bu yana söylüyorum, dile getiriyorum. Sadece ben değil, Ali abimiz, üstadımız Ali'ye Karışık, Murat Bayraktar kardeşim, Ümit kardeşim, Mesut kardeşim ve diğer arkadaşlarım, dostlarım hep dile getirdiler bu tesis konusunu. Biz de elimizden geldiğince görev aldığımız gazetelerde olsun, işte Facebook sayfasında olsun, F TV'de, Vizyon TV 28'de dile getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz. Çünkü bu tesis bana, Ali abiye ve diğer kardeşlerime, dostlarıma lazım değil.
Yani biz kullanmayacağız. Bunu sporcular, teknik adamlar kullanacaklar. Onun için yazdık, çizdik. Buna da devam edeceğiz. Giresun'a mutlaka doğru dürüst bir tane tesis gerekli. Bunun için de adımlar atıldığı belirtiliyor. Vallahi bir müjde, müjde, müjde gidiyor. Ama bu müjdeler genelde hemşire konusunda, doktor konusunda işte 2-3 konu arasında kalıp gidiyor. Bunun değişmesi gerekiyor Giresun açısından. Ankara'dan da güzel haberler geldiği söyleniyor. Umarım dilerim öyledir ve en yakın süre içinde bu tesis konusu çözüme kavuşur, sorun olmaktan çıkar ve Giresun'a doğru dürüst bir şekilde yıllar boyu sporcuların, teknik adamların kullanacağı tesis yapılır diyorum. Bunun takipçisi olmaya da devam edeceğiz. Ve şimdi Amatörün Sesi programında son konuya geliyorum. Bu günlerden bu yana konuşulan ve konuşulmaya da devam edecek bir konu. Artık kulüpler götüremiyor. Kulüpler liglere girmemeye başladılar. Ve demiştik, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Yıllarca anlattık. Bu böyle olmaz, böyle gitmez. Oyunculara verilen meblağlar çok yüksek. Altından kalkamazsınız çünkü kalıcı geliriniz yok. Ama böyle devam edildi. İşte gelinen nokta Karabulduk Spor. Çınarlar artık biz yokuz diyorlar ve bunlara yeni halkalar eklenebilir. Çınarlar'da Naci Zehir kardeşim o zorluklar içinde neler neler yaptı ama gelin görün ki kendisine sahip çıkılmadı ve o da isyan bayrağını en sonunda çekmek zorunda kaldı. 40.000 TL'yi bulamıyorsak biz bu işi neden yapalım dedi. Yani uzun bir metin ama ben oradan kısa bir alıntı yaptım. Bunu zaten herkes anlayacaktır. Geldik şimdi Karabulduk cephesine. O dikenli yollardan bugünlere geldiler. Yani Ömer Tekbaş takımı aldığı güne bakın, getirdiği yere bakın. Gül bahçesinde şu anda Karabulduk Spor. Çünkü ikinci amatör kümede yıllar boyu mücadele verip mutlu sona ulaşamayan takımlar var. Ama Karabulduk Spor'u mutlu sona ulaştırdı ve birinci amatör kümede yer alacaklardı. Çok da hevesliydi. Kendisini tanıyorum, biliyorum. İdealist, düzgün, doğru, işini severek yapan bir başkan Ömer Başkan. Gelin görün ki o da ben yokum dedi. Çünkü benim anlaştığım oyuncu Bir saat sonra ya da bir gün sonra, iki gün sonra bir başka kulüple anlaşmaya kalkıyor ve o kulüp idarecisi de veya idarecileri de sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen Karabulduk Spor'un oyuncusu olmuşsun. Onlarla anlaşmışsın. Bana neden geliyorsun demiyorlar diyor. Sonuna kadar haklı mı? Haklı tabii ki. Burada idarecilerde de başkanlarda da yanlışlar var. Onların bir araya gelmesini arzu etmiştim, istemiştim. Bunu da Gençlik Spor İl Müdürü yapması gerekiyor demiştim üzerine basa basa. Hala bunun arkasındayım. Gençlik Spor İl Müdürü Muzaffer Bey, Muzaffer Ergün, bu sesime kulak verin. Kulakları tıkamayın lütfen. Sizden rica ediyorum. Zaman daha fazla geçmeden kulüpleri bir araya getirin ve başkanlar orada anlatsınlar. Neler yaşıyorlar, neler oluyor. Bu böyle devam etmeyecek. Ben sosyal medyama yazdım ve orada birçok kişi de yorumlar yapmış. İşte o yorumlardan bazıları: Bünyamin Aksoy, ikinci amatöre bile katılım çok az olur. Federasyonun anlık kararları ve yapılan ücret güncellemeleri dahil her konu federasyon amatöre bir bütçe ayırmıyor demiş. Hamza Öztürk, yıllarını amatöre vermiş bir isim. Sanayispor'un unutulmaz başkanı, efsane başkan. Genelde ikinci amatörden şampiyon olan takımlar 3-5 kişinin sırtında gidiyor. 2 veya 3 yıl sonra maddi sıkıntılar doruk yapıyor ve de lige girmemek başlıyor. Ama ilçe takımları ayakta kalıyor. Çünkü ilçe başkanları takıma sahip çıkıyor diyor. Gelin bir de başka açıdan bakalım. İşte Görele'de yaşandı. Hasbi'de de ben artık handbol kısmına destek veremem dedi ve bir anda handbol alaşağı oldu. Yarın eğer bir yasa çıkarsa, ha vardı bu ama uygulandı mı, uygulamaya gelince zaten birçok konuda uygulamıyoruz. Belediye başkanları ben artık destek vermiyorum, veremiyorum, benim kapıma gelmeyin derlerse ne yapacaksınız? Onu da dile getirdim. Özellikle ilçe takımları. Sizler artık balık tutmayı öğrenmelisiniz. Hep balık ye ye nereye kadar? Belediye başkanlarına bir kere çıkın ve şunu söyleyin. Biz kalıcı gelir istiyoruz. Bunun için de bize bir yer verin. Orada bir lokelimiz olsun. Orada belki bir düğün salonu olacak. Belki halı saha olacak. Belki bir benzin istasyonu olacak. Belki bir market olacak. Ama her ay senin bir girdin olacak. Onu yapmıyorsunuz. O da olmaz.
Mutlaka yapmak lazım. Göksel Cömert, altyapı için ilkokullarda tarama yapılıp bu çocuklar beden eğitimi öğretmenlerine tatil günlerinde bu çocukları teslim edip yetiştirmeleri gerekiyor. Bunun için öğretmenlere ek ders ücreti verilmeli. Sahi Trabzon bu işleri nasıl yapıyor? Bir bakmanız gerekmiyor mu? Ve sayın öğretmenim, Trabzon'da öğrendiğim kadarıyla oyuncular 25 yaşına kadar para, pul istemiyor. Yani akıllarına gelmiyordu. Ha orada da sistem değiştiyse orasını bilemem. Onu da söyleyeyim. Adem Gezici, en büyük neden gelir olmaması. Ali abi sen bu konuyu yıllarca dile getirdiniz ama duyması gerekenler duymadı diyor sevgili Adem. Ferhat Göze, sevgili Ferhat kaptanım, ben ona öyle derim. Aynı zamanda da başkan, biliyorsunuz Sanayispor Kadın Futbol takımında da genel sekreter. Bu arada Çotanak Spor Kulübü'nün de başkanlığını yapıyor ve hem ilimize hem Türkiye'mize yeni sporcular yetiştiriyor. Asgari ücretin 22 bin lira olduğu yerde amatör futbolcu 500 bin liradan kapıyı açıyor. Amatörde para olmaz. Sporcuya en kaliteli ekipmanı alırsın. En güzel yerde yemeğini yedirirsin. Bu kadar. İşin içine para girerse bu işler düzelmez. Daha kötüye gider. Benim fikrim bu yönde diyor. Ve Levent Tosun. O da Armeli Spor Kulüp Başkanı. Fırat Bey çok haklısın. Biz başkanlar ne yapacağımızı şaşırdık. İyi takım olsun istiyoruz. İyi oyuncu, paralar istiyor. Kendimiz yetiştirelim dedik. U18 yaptık. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Bu yeter mi bilmiyorum. Çınarlar her kategoride vardı. Onlar bile lige katılamıyor. Bir de başımdan geçeni anlatayım. 19 yaşındaki bir oyuncuyu arıyorum. Bizim takımda oynar mısın? Yolumuz şampiyonluk. Cevap bakalım oluyor. Sen Keşap'a bir gel, yüz yüze görüşelim. 52 yaşındaki ben başkan, 19 yaşındaki çocuğun ayağına gidiyorum. İşin özeti bu kadar. İşte gelinen noktayı Levent Başkan, Levent Tosun özetlemiş. Oyuncular, siz ne yapıyorsunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Sen 19 yaşındasın, başkan 52 yaşında. Bu ne aymazlık, bu ne terbiyesizlik. Yaptığın veya yaptığınız tamamen yanlış. Buradan F TV aracılığıyla, amatörün sesi aracılığıyla sesleniyorum. Bunu yapan oyuncu olamaz. Ve çok çok iyi, çok çok iyi diyorum. Futbolcu olsa da bütün başkanlara sesleniyorum. Asla transfer etmeyin. Bırakın bir kenarda kalsın. 19 yaşında çocuk, 52 yaşında başkanı ayağına da çağırıyor. Böyle bir rezillik olmaz.
Devam edelim sevgili takipçilerim. Çünkü bir hayli yorum vardı. Onlardan bir tanesi de eski oyunculardan Ali Yılmaz. O da uzun yıllar boyu Giresun amatörüne hizmet verdi ve hala da aklında, yüreğinde Giresun amatörü var. Bakalım nasıl bir mesaj göndermiş. Önce kulüpler bir araya gelecek. Karar alacaklar. Parayı bu işin içine sokmayacaklar. Zaten hiçbir amatör takımın geliri yok. Belde ve ilçe takımları için belediye desteklerini saymıyorum. Geliri olmayan amatör takımlar bir topçuya 50 binle kapı açıyor. 2 sene parayla takım yaparsın. 3. sene para olmayınca takım da olmaz. Sürdürülebilirlik yok ve bu şekilde de olması imkansız. Tesis yok. Bakış açısı değişmesi gerek tesisleşme içinde diyor Ali Yılmaz. Bu sözlere sonuna kadar katılıyorum. Aynı görüşte olduğumuzu belirtiyorum. Sevgili takipçilerim, burada bütün kulüplerin en yakın süre içinde bir araya gelmesi gerektiğini bir kez daha, belki onlarca kez söyleyeceğim. En sonunda umarım bir araya gelecekler. ASKF, TÜFAD, Hakemler Derneği, kulüp başkanları, Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Bir havuzda toplanmanız gerekiyor. Sorunlar giderek büyüyor. Bu sorunların çözülmesi gerekiyor diyorum F TV ekranlarından. Amatörün sesinden bu haftalık bu kadar. Çınar Kuyumculuk, Yunus Emre Şenel'e ve Çelebi Mobilya Fatih Recep Çelebi'ye katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Amatörün sesi F TV ekranlarında izlemeye devam edin. Bizden bir yere ayrılmayın diyorum. Yeni yeni programlar bu ekranlarda olacak ve haftanın 5 günü F TV ekranlarında programlar yer alacak diyorum sevgili takipçilerim. Canlı yayınlarda da buluşacağız. Bu kanalın sizin kanalınız olduğunu sakın ama sakın unutmayın diyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın.